Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinde cümle çeşitleri konusunu işliyorduk. Yapılarına göre cümlelerde kalmıştık fakat konunun bütünlüğü açısından tablo üzerinde kısaca bir özet yap- yapmakta fayda görüyorum. Cümleler bildirdikleri yargı sayısına ve ögelerin yüklemle olan ilişkisine göre çeşitlere ayrılırlar. Bizler de temelde cümleleri yüklemin türüne göre, yerine göre, anlamlarına göre ve yapılarına göre olmak üzere dörde ayırırız. Yüklemin türüne göre cümleleri eğer yüklemimiz fiil ise fiil cümlesi, yüklemimiz isim ise isim cümlesi, yüklemin konumuna göre eğer yüklemimiz cümlenin sonunda bulunuyorsa kurallı veya düz cümle, yüklemimiz cümlenin başında veya ortasında bulunuyorsa devrik cümle, bir cümlede yüklem bulunmuyorsa buna da eksiltili cümle diyorduk. Anlamlarına göre cümlelerde ise olumlu, olumsuz, soru ve ünlem cümlelerini görüp değerlendirmiştik. Bugün ise kaldığımız yerden, yani yapılarına göre cümlelerden devam ediyoruz. Yapısına göre cümleleri çeşitlere ayırırken kelime sayısına değil, yüklem ve yargı sayısını dikkate alırız. Böylece yüklem ve yargı sayısı dikkate alındığında yapısına göre cümleleri de basit, birleşik, sıralı ve bağlı olmak üzere dört grupta inceleriz. Basit cümle tek bir yargı içeren, içinde yan cümlecik ya da iç cümle bulunmayan cümlelerdir. Kısaca şöyle özetleyebiliriz. Eğer bir cümlede bir tane yüklem varsa bu basit bir cümledir. Örneğimize baktığımızda pamuk işçileri erkenden yola çıktılar. Görüldüğü gibi bir tane yüklemimiz var. Herhangi bir fiilimsi veya iç cümle yer almıyor. O zaman buna basit cümle diyeceğiz. Annem kardeşimle pasta yapıyor dediğimde yine tek bir yüklemimiz var. Herhangi bir fiilimsi veya iç cümle yok. Dolayısıyla biz buna basit cümle diyoruz. Birleşik cümleye gelindiğinde birleşik ifadesinden hareketle bir defa bir şeye birleşik diyebilmemiz için en az iki unsurdan meydana geliyor olması lazım. Bu mantıktan hareketle demek ki birleşik bir cümlede bir temel cümle olacak, bir de onu tamamlayan en az bir yan cümlecik olacak. Kısaca birleşik cümle birden fazla cümleden meydana gelen cümledir diyebiliriz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da birleşik cümleler kendi arasında alt kategorilere ayrılacak. Bunu nasıl belirleyeceğiz? İşte bu temel cümleyle yan cümle birleşirken nasıl, hangi şekle göre, hangi özelliğe göre bir araya gelmişse ona göre adlandırılacaklar.
Dolayısıyla buradan yola çıkarak birleşik cümleleri girişik birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, iç içe birleşik cümle ve ki'li birleşik cümle olarak dört kategoride inceleyeceğiz. Buradan hareketle özetlemek gerekirse dedik ki birleşik cümlelerde temel cümle ile yan cümle bir araya nasıl geliyorsa o şekilde adlandırılır. Örneğin girişik birleşik cümlede fiilimsi olması gerekiyor. Yani eğer bir cümlede birden fazla fiilimsi varsa ya da en azından bir tane fiilimsi varsa biz buna girişik birleşik cümle diyoruz. Eğer temel cümle ile yan cümle sase yani şart ekiyle bir araya gelmişse biz buna şartlı veya koşullu birleşik cümle diyoruz. İç içe birleşik cümlede aslında adı üstünde iki tane cümlenin iç içe geçmesiyle, yani bir aktarma cümlesi gibi düşünebilirsiniz. Tırnak içine aldığımız veya virgülle ayırdığımız bir başkasına ait cümleleri içeren cümleye de iç içe birleşik cümle diyoruz. Eğer yan cümle ile temel cümle ki bağlacıyla birbirinden ayrılmışsa buna da ki'li birleşik cümle diyoruz.